Oradan da sürüyor. Deir el-Belah'ta 2 günde 100 bin Filistinli yerinden edildi. 7 Ekim 2023'ten bu yana İsrail saldırılarında katledilen Filistinli sayısı 40 bini geçti.
İsrail savaş uçakları Gazze şeridinin güneyindeki Han Yunus kentini hedef aldı. Vurulan bir evde ikisi çocuk 9 Filistinli katledildi. Çok sayıda kişi yaralandı. Soykırımcı İsrail, Han Yunus'taki Nuseyrat mülteci kampında da katliam yaptı. Vurulan bir binada 3 Filistinli hayatını kaybetti. Katliamcı İsrail ordusu silahlı insansız hava aracıyla kamptaki bir okulu da vurdu, 3 Filistinli yaralandı. Gazze'nin kuzeyindeki Beyt Lahya, Es Sultan ve Azbet Abdurrabbu bölgeleri topçu atışlarıyla vuruldu. Saldırılarda 6 Filistinli hayatını kaybetti.
Evden ayrıldım ve kız kardeşim bana el salladı. O sırada saldırı başladı. Ailemi çağırmaya gittim. Geldiğimizde onun cenazesini bulduk. O şimdi şehit. Nişanlısı gibi o da katledildi. Keşke ölen ben olsaydım, sen değil.
İsrail, Filistinlilere karşı göçü silah olarak kullanmaya devam ediyor. Katliamcı İsrail güçleri Gazze şeridinin kuzeyi başta olmak üzere birçok bölgesine saldırı başlatacağını duyurarak Filistinlileri bir kez daha sözde güvenli bölgelere göçe zorladı. Gazze'nin orta kesimindeki Deir el-Belah Belediyesi son 2 günde yaklaşık 100 bin Filistinlinin yerlerinden edildiğini duyurdu. Filistinli direniş grupları ise işgalci İsrail ordusuna karşı operasyonlar düzenliyor. Hamas'ın silahlı kanadı İzzettin El-Kassam Tugayları, Deir el-Belah'ta İsrail askeri araçlarını ve iş makinelerini önceden yerleştirilen patlayıcılarla hedef aldığını duyurdu. Aynı bölgede İsrail askerlerini taşıyan bir zırhlı aracın da vurulduğu belirtildi.